Merhabalar arkadaşlar. Isı sıcaklık T Y T konumuza devam edeceğiz bu hafta sizlerle. İç enerjiyle devam edeceğim. Nedir iç enerji? Atom ve moleküllerin hareketleriyle ilgili enerjilerin toplamıdır. Arkadaşlar iç enerji dediğim şey maddenin öteleme, dönme, titreşim, potansiyel enerjilerin hepsinin toplamı sonucunda oluşan kısma ben iç enerji derim. İç enerji vücudumuzun organları olarak da düşünebilirsiniz. Belirli bir enerjinin olduğu zaman kendinizi iyi hissedersiniz, değil mi? Organlarınızın tam faaliyetlerini yerine getirdikleri zaman ne yapıyor? İç enerjinizi yüksek bir şekilde ifade edebiliyorsunuz kendinizi. Atom ve moleküllerin hareketleriyle ilgili enerjinin toplamıdır. Başka bir ifadeyle iç enerji, maddenin moleküllerin öteleme, dönme, titreşim hareketlerini sağlar. İç enerji arkadaşlar sıcaklığa bağlıdır. Sıcaklık arttıkça iç enerji artar. Bununla birlikte sıcaklık değişmeden iç enerji değişebilir. Hal değişimi durumlarında sıcaklık değişmez ancak iç enerji değişir. Bakın arkadaşlar, ısı ve sıcaklık hiçbir zaman aynı şeyler olmamıştır. Isı fiziksel bir iş yapmaksızın maddeler arasında sadece sıcaklık farkından dolayı alınıp verilen kısmına ısı denir. Sıcaklık ise bir maddenin taneciklerinin sahip olduğu ortama kinetik enerjisinin bir ölçüsüdür. Sıcaklık bir enerji türü değildir arkadaşlar. Kısa muzda sıcaklık temel büyüklüklerdir. Arkadaşlar sıcaklığın birimi Kelvin'dir. Nereden aklında tutabilirsin? Kelvin için hava sıcak olur. Kel Kelvin aklında kalır, sana yardımcı olur. Termometre ile ölçülür. En düşük sıcaklık mutlak sıfır noktasıdır. Sıfır yani eksi iki yüz yetmiş üç santigrat olarak kabul edilir. Sıcaklık termometre ile ölçülür. Termometreler maddenin ısı etkisi ve genleşme özelliğinden yararlanarak yapılmıştır. Termometreler arkadaşlar suyun donma ve kaynama sıcaklığını ölçerek bölümlendirilmiştir. Bakın sıcaklık termometresinin grafiği. Celsius günümüzde yaygın olarak kullanılan termometreler arkadaşlar bunlar. Celsius, Kelvin, Fahrenheit ve X termometresi. Celsius dediğim olay yüz santigrat derece ile sıfır arasında. Kelvin iki yüz, üç yüz yetmiş üç ile iki yüz yetmiş üç arasında. Fahrenheit iki yüz on iki ile otuz iki. X herhangi X termometresi ise arkadaşlar T K dediğim şey suyun kaynama noktası, T D dediğim şey suyun donma noktasıdır arkadaşlar. X eksi T D, T K eksi T D olarak gelir. C dediğim şey normal Celsius'ta gösterilir. K dediğim şey Kelvin, F dediğim şey Fahrenheit. Celsius bölü yüz, K eksi iki yüz yetmiş üç bölü yüz, Fahrenheit eksi otuz iki bölü yüz seksen, X eksi T donma noktası bölü T K eksi T kaynama noktası.
Gelelim sorulara. Diyor ki bana yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Sıcaklık bir enerji türü değildir. Bir maddenin sıcaklığı maddenin cinsine ve kütlesine bağlıdır. Sıcaklık değişen maddelerin iç enerjisi, sıcaklığı değişen maddelerin iç enerjisi değişir. Arkadaşlar sıcaklık moleküllerin ortalama kinetik enerjisinin ölçüsü olduğu için cinse bağlı değildir. Kütleye bağlı değildir. Sıcaklık kinetik enerji etkili, etkilendiği için iç enerjiyi de etkilemektedir. Devam edelim. Bir sonraki sorumuz yukarıdaki verilen ifadelerden hangisi söylenemez? Arkadaşlar sıcaklık ile ısı aynı şeyler değil. Bakın bunun üstünde basıyorum. Isı ve sıcaklık aynı kavramlar değildir. Sıcaklığı yüksek olan maddenin ısısı büyüktür. Geç. Neden? Çünkü ısı ve sıcaklık aynı maddeler değillerdir. Demek ki söyleyemem. Burada da arkadaşlar yüz elli santigrat derece sıcaklıkta elli santigrat santigrat sıcaklığın üç katıdır. Hayır arkadaşlar. Çok yüksek sıcaklıklar metal termometre ile ölçülür. Isı sadece sıcaklığa bağlı değildir arkadaşlar. Maddelerin ısısı olmaz. Devam edelim. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur demiş. İç enerji ve ısı aynı anlama gelen iki kavramlardır. Sıcaklığı artan bir maddenin iç enerjisi artar. Evet arkadaşlar, sıcaklığınız arttıysa iç enerjiniz artar. İç enerji sadece sıcaklık ve ısının değişmesiyle değişir. Hayır arkadaşlar. Yalnız iki. Yukarıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur demişim. İç enerji ve ısı aynı anlama gelen iki kavramlardır. Arkadaşlar ısı ve sıcaklık aynı kavramlar değil. İç enerji moleküllerin ve atomların kinetik ve potansiyel enerjileri toplamı iken ısı transfer edilen enerji olmaktadır arkadaşlar. Sıcaklığı artan bir maddenin iç enerjisi artar. Evet. İç enerji sadece sıcaklık ve ısının değişmesiyle değişir. İç enerji basınç değişimi farkıyla arkadaşlar değiştirilebilir. Gelelim sorulara. Bir odanın sıcaklığı elli santigrat derecedir. Bu odada Kelvin, Fahrenheit termometreleri nasıl değerler gösterir? Arkadaşlar bakın Celsius'un değeri kaçtı? yüz. Ne yapıyoruz? İlk önce değerleri yerlerine yazıyoruz. Kelvin kaç? iki yüz yetmiş üç eksi yüz. Celsius ve Fahrenheit Kelvin arasında ilk önce değerini yazıyorum. Odanın sıcaklığı kaçmış? elli. elli bölü yüz. Buradan Kelvin sıcaklığını buldum mu? iki yüz yetmiş üç. Aynı işlemi getiriyorum, Fahrenheit üzerinden yapıyorum. Fahrenheit'in formülü neydi? F eksi otuz iki bölü iki yüz on iki eksi otuz ikiden yüz seksen. Ne kaldı buradan? F Fahrenheit dedim yüz yirmi iki.
Geldik arkadaşlar ısı sıcaklığının önemli kısımlarından bir tanesi maddenin halleri. Bunu dördüncü, beşinci sınıftan itibaren, hal bilgisi derslerinden itibaren biliyorsunuz. Maddenin halleri nedir? Katı, sıvı, gaz ve plazma. Maddeler katı, sıvı, gaz, plazma olmak üzere dört temel fiziksel halde bulunur. Maddeler ısı aldıkça ya da ısı verdikçe hal değişimi olur arkadaşlar. Katıdan sıvıya geçerken erime, sıvıdan katıya geçerken ısı veriyor donma, sıvıdan gaza geçerken buharlaşma, gazdan sıvıya geçerken ne olacak? Yoğunlaşma, gazdan plazmaya geçerken iyonizasyon, plazmadan gaza geçerken de iyonizasyon oluşmaktadır arkadaşlar. Katı halden gaz hale geçerken süblimleşme, gaz halden katı hale geçerken kırağılaşma. Kırağılaşmayı nerede görüyoruz? Genelde kışın arkadaşlar arabaların camlarında çok net olarak ya da evinizin camında çok net olarak görürsünüz. Erime ve donma sıcaklığı nedir? Bir katı cismin ısı alarak sıvı hale geçmesine erime denir. Bir sıvının ısı vererek katı hale geçme haline ise donma denir. Sabit basınç altında her saf katı maddenin sıvı hale geldiği bir sıcaklık değeri vardır. Bu değere erime noktası denir arkadaşlar. Saf maddelerin erime noktası ile donma noktası aynı değildir. Eriyen ya da donan saf maddeler bu süreçte, bu süreç içinde sıcaklığı değişmez. Erime noktası ve donma noktası maddeler için sabit basınç altında ayırt edici özelliklerdir arkadaşlar. Örneğin ısı alarak T sıcaklığı eriyen maddeye ısı verdiğinde T sıcaklığı ne olacak? Donmaya başlayacaktır. Aklınızda olsun, erime ve donma noktası maddenin cinsine bağlıdır. Madde miktarına bağlı değildir. Öncül olan sorularda arkadaşlar bu tarz sorular gelir. Bu tarz maddeler gelir. Isıtıcının gücü erime ve donma noktasını etkilemez. Erime ve donma noktası, erime ve donma süresini etkiler. Bakın arkadaşlar sıcaklığı değil süreyi etkiliyor. Erime ve donma esnasında sıcaklık değişmez. Öz kütle değişmez. Erime ısısı. Erime ısısı, erime sıcaklığındaki bir yanlı katının aynı sıcaklıkta sıvı hale gelmesi için verilen gereken ısıya erime ısısı denir. L ile gösterilir arkadaşlar erime ısısı. Birimi kaloridir. Erime sıcaklığındaki M kütleli katının tamamen erimesi için geçen süre, geçen e, gereken ısıya Q eşittir N L, N çarpı L'dir. Buharlaşma, kaynama ve yoğunlaşma arkadaşlar. Sıvılar her sıcaklıkta buharlaşır.
Buharlaşma sıvının yüzeyinde gerçekleşir. Buharlaşma miktarı sıvının sıcaklığı ve yüzey alanının artmasıyla artar arkadaşlar. Isı alan bir sıvının gaz haline geçmesine kaynama, ısı veren bir sıvının gaz e, sıvı haline geçmesine yoğunlaşma diyoruz. Her saf maddenin sabit basınç altında farklı bir kaynama sıcaklığı vardır. Bir saf bir maddenin kaynama ve yoğunlaşma sıcaklığı aynıdır. Niye? Kaynama noktası bütün sıvılar için yüz santigrat derecedir arkadaşlar. Aklınızda olsun köşesinde yine kaynama bir kaynama ve yoğunlaşma pardon, kaynama ve yoğunlaşma sıcaklığı maddenin cinsine bağlıdır. Madde miktarına bağlı değildir. Isıtıcının gücü kaynama ve yoğunlaşma sıcaklığını etkilemez. Kaynama ve yoğunlaşma süresini etkiler. Kaynama ve yoğunlaşma süresince sıcaklık ve öz kütle sabittir. Geldik buharlaşma ısısına. Kaynama sıcaklığındaki bir gram sıvının bu sıcaklıkta tamamen gaz haline geçmesi için geçen süredir. L B ile gösterilir. Birimi kaloridir. Bu ısı Q eşittir M çarpı L buharlaşma olarak gösterilir. Evet arkadaşlar, suyun halleri için buradaki grafikteki verdiğim gibi ne yapıyoruz? Su deniz seviyesinde <laughs> sıfır santigrat derecede donuyor. Bu nedenle sıfır santigrat derecenin altındaki sıcaklıklarda su katı halde buz oluyor. Deniz seviyesi sıfır ile yüz arasında sıvı halde bulunuyor. Bakın arkadaşlar, katı, katı sıvı, sıvı, sıvı gaz, gaz. Erime. Burada kaynama gaz olarak devam ediyor. Kaynama ve buharlaşma arasındaki farklar şöyledir. Kaynama belirli bir sıcaklıkta gerçekleşir arkadaşlar. Buharlaşma her sıcaklıkta gerçekleşir. Kaynama hızlı bir süreçtir. Buharlaşma yavaş bir süreçtir. Kaynama dış enerji kaynağına ihtiyaç vardır. Buharlaşmada ortamdan alınan ısı ile gerçekleşir. Kaynamada sıvının tamamında gerçekleşir. Buharlaşmada sadece yüzeyde gerçekleşir. Kaynama sıcaklık sabittir. Buharlaşma sıvının sıcaklığı genelde düşer. Geldik sorulara. Bir sıvının donma noktası basınç, safsızlık, madde miktarı hangileri etkiler diyor. Arkadaşlar basınç ve safsızlık maddenin donma sıcaklığını etkiler. Ama madde miktarı etkilemez. sıfır santigrat derecedeki buza ısı verilirse buz erir. Buzun sıcaklığı hemen artar. Buzun, buzun kütlesi azalır. İfadelerinden hangileri doğrudur?
sıfır santigrat derecede hal değiştirdiği için bu suya dönüşecek arkadaşlar. Hal değiştirmelerde sıcaklık ne yapacak? Değişmeyecek. Saf maddelerin sabit basınç altında erime noktası, kaynama noktası aynıdır. Hangileri doğrudur diyor bana arkadaşlar. Saf maddeler erime ve donma kaynama noktaları hepsinde aynı. Biraz önce söylemiştim. Suyun kaynama noktası her yerde sabittir. Saf maddelerde. Saf maddenin kaynama ve buharlaşma noktası e, aynıdır. Arkadaşlar saf maddelerin hal değiştirmesi sırasında arkadaşlar sıcaklığı değişmeyecek. Üçüncü madde bana demiş ki saf bir katı e, sabit basınç altında ısı verildiğinde ısı verildiği halde değişmiyorsa maddenin e, madde erimektedir diyor. Hangileri doğrudur? Saf bir katıya sabit basınç altında ısı verildiği halde sıcaklığı değişmiyorsa madde erir. Geldik grafik sorusuna arkadaşlar. Bir maddenin sıcaklık ısı grafiği yukarıda verilenlerden hangisi olabilir? Arkadaşlar bakın. Üçüncü grafikteki gibi olmaz çünkü ısı arttıkça sıcaklık azalmaz. Isı ile sıcaklık ters orantılı olmaz. İkinci grafikte hal değiştirmesi şeklinde olur. Bir sıvının kaynama noktasının miktarı, cinsi, bulunduğu ortamın basıncı. Seçeneklerinden hangilerine bağlıdır diyoruz arkadaşlar. Kaynama noktası sıvının cinsine, safsızlığına ve dış basıncına bağlıdır. Isı ve sıcaklık konusunun T Y T kısmı bu kadar arkadaşlar. Lütfen tatili iyi değerlendirin. Tatil olarak görmeyin bu süreci daha doğrusu. Verimli, ne kadar verimli ders çalışırsanız o kadar güzel sonuçlar alacağız. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.